Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM mağazalarında yirmi Aralık Cuma günü dikkat çekici bir ürün satışa sunuluyor. Polosmart P S C kırk üç wag maşası. Bu ürün, hem uygun fiyatı hem de etkileyici özellikleriyle öne çıkıyor. Yalnızca dört yüz doksan beş Türk Lirası gibi cazip bir fiyatla tüm BİM şubelerinde bulabileceğiniz bu maşa, altı taksit avantajı sunarak ödeme kolaylığı sağlıyor. Polosmart P S C kırk üç wag maşası, yüz kırk watt güç kapasitesiyle öne çıkıyor ve bu özelliği sayesinde hızlı ve etkili bir şekilde ısınma sağlıyor. İdeal şekilde tasarlanmış olan maşa, özellikle sabahın erken saatlerinde zamandan tasarruf etmek isteyenler için büyük bir avantaj sunuyor. yüz seksen derece ila iki yüz on derece arasında değişen ısı ayarı sayesinde ise farklı saç tiplerine ve ihtiyaçlara uygun şekillendirme imkanı tanıyor. Bu geniş ısı yelpazesi, ürünü her türden kullanıcının tercih edebileceği bir seçenek haline getiriyor. Maşanın çapı otuz iki milimetre olarak tasarlanmış. Bu özellik, iri bukleler ve hacimli saç modelleri yaratmak isteyenler için idealdir. on iki virgül iki santimetre maşa uzunluğu ise ergonomik bir kullanım sağlarken şekillendirme sürecini kolaylaştırıyor. Uzun saçlarda bile hızlı ve düzgün sonuçlar elde etmek mümkün oluyor. yüz elli santimetre uzunluğunda tasarlanan güç kablosu, hareket kısıtlaması olmadan rahat bir şekilde saçlarınızı şekillendirmenize yardımcı oluyor. Bu kablo uzunluğu, hem profesyonel hem de ev kullanıcıları için büyük bir avantaj sağlıyor. Polosmart P S C kırk üç wag maşası, kullanıcılar arasında genel olarak olumlu geri bildirimler almıştır. Özellikle Trendyol'da bir kullanıcı, kalın telli ve gür saçlarına rağmen üründen çok memnun kaldığını belirterek, "Ey muhteşem ötesi. Hem gür hem kalın telli saçlarım, o yüzden tereddüt ederek almıştım ama aşırı sevdim. Kendime doğum günü hediyem oldu," e şeklinde yorum yapmıştır. Hepsi burada da ise bir kullanıcı, ürünü beklentileri doğrultusunda bulduğunu ve hayal kırıklığı yaşamadığını ifade etmiştir. Sosyal medya platformlarında da ürünle ilgili paylaşımlar bulunmaktadır. Örneğin, Instagram'da Polosmart'ın resmi hesabı, P S C kırk üç wag maşası ile ilgili bir gönderi paylaşmış ve kullanıcılar bu gönderiye olumlu yorumlar yapmıştır. TikTok'ta da kullanıcılar, Polosmart wag maşası ile ilgili deneyimlerini paylaşmış ve genellikle memnuniyetlerini dile getirmişlerdir.